Musa Cenab-ı Hakk'ın Kelimullah dediği peygamber, biz öyle tanıyoruz. Ey kelimim dermiş, konuşurmuş. Bir gün Tur-i Sina'da Cenab-ı Hakk'a demiş ki ya Rabbi cennette benim komşum kim olacak? Onu merak ediyorum. Cenab-ı Hak diyor ki ya Musa filan beldeye git. Orada falan çarşıda bir kasap var. O senin cennetteki komşundur. Hazreti Musa merak etmiş. Acaba kim ve hangi güzelliğin hatırına Allah onu bana cennette komşu etti diye. Gitmiş, selamun aleyküm selam. Kendisini de tanıtmıyor, o da tanımıyor. Hazreti Musa olduğunu bilmiyor. Açım diyor, beni doyurur musun? Tabii diyor, eve buyur etmiş. Geçmişler, kasap elleriyle böyle güzel bir yemek yapmış. Oturmuşlar. Fakat kendisi şöyle bir parça bölerek ayrı bir tabağa bir yemek hazırlıyor. Diyor ki benim bana biraz müsaade et. Fakat beni bekleme, sen lütfen karnını doyur deyip yavaşça yan odaya geçmiş. Kapıda hafif aralık. Hazreti Musa acaba ne oluyor diye merak ediyor. Yan odada ne var? Orada kasap içeri girince ihtiyar bir kadıncağız, annesi hasta, yatakta, ona elleriyle yemeği yediriyor. Kadıncağız artık o kadar yaşı ilerlemiş ki geçkin, bütün ihtiyaçlarını göremeyecek durumda. Annesinin diğer ihtiyaçlarını görüyor. O sırada annesi dudakları yarım kıpırdayarak bir şeyler söylemiş. Kasap geri gelmiş, bakmış Hazreti Musa yemeğini yememiş. Niçin yemediniz diyor. Bir şartla yerim diyor. Sen o odaya gittin, orada bir şey yaptın. Ne yaptın? O odada ne var? Kasap demiş ki benim annem var. Yaşı epeyce geçkindedir, düşkündür. Ona yemeğini ellerimle yediririm. İhtiyaçlarını ellerimle görürüm. Hatta evlenemedim. Belki evlendiğim hanım ondan rahatsız olur, o üzülür, rencide olur endişesiyle evlenmeyi bile tehir ettim. Annem var, ona hizmet ederim. Peki o annen bir, bir şeyler söyledi, bir ses geldi kulağıma ama ne dedi tam anlayamadım. Ne diyordu? Gülmüş, demiş ki ya annem garip kadıncağız. Bana hep der ki oğlum Allah seni cennette Hazreti Musa'ya komşu etsin. Ben de gülerim kendi kendime, değil mi? Ben kimim, Hazreti Musa'ya komşu olmak kim? Hazreti Musa demiş ki ben Musa'yım. Ve Allah dün Tur-i Sina'da bana dedi ki senin komşun filanca kasaptır. Allah senin duanı kabul etmiş, annenin duasını kabul etmiş. Sen cennette benim komşum olacaksın. Anneler, babalar aman evlatlarına güzel dua etsinler. Bir kızgınlık anı şu hiç fark etmez. Güzel dua. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ki babanın evladına duası peygamberin ümmetine duası gibidir. Her peygamberin mutlaka kabul olacak bir duası var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o duayı mahşere saklamış, ümmetimi isteyeceğim diye. Bütün peygamberler o duayı dünyadayken etmişler ve kabul olmuş. Bakın baba duası Peygamberin ümmetine ettiği dua gibi müstecap, kabul olacak bir dua. Aman anne babalar çocuklarına güzel dua etsin ve aman çocuklar anne ve babalarının mutlaka ne yapıp edip rızalarını alsınlar, dualarını alsınlar. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak ayette diyor ki فَلَا تَقُلْ لَهُمَا üffin. Üf. Bak üf. Bizdeki üf var ya, öf diyoruz ya. Ayette aynen böyle geçiyor. فَلَا تَقُلْ لَهُمَا üffin. O ikisine, yani anne babana öf bile deme. Çıtayı buraya koymuş, üstünü siz hesap edin. Öf bile denmeyecekse neler denilemez, neler yapılamaz. Bunun üstünü siz doldurun. Ama o da şöyle yapıyor. Yapsın. Babam hep derdi ki oğlum bir gün baba olursunuz, o zaman anlarsınız. Ben de derdim kendi kendime, yahu baba sanki bunu anlamak için baba olmaya ne gerek var? Ama insan baba olunca babasının ne demek istediğini ve haklı olduğunu bir kez daha anlıyor. Aman evlatlarımıza güzel dua, aman anne babalardan güzel dua almak için azami gayret. Bir duanın hatırına insan Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a komşu oluverir. Ahirette dersiniz ki ya Rabbi ben ne yaptım ki bana bunu lütfettin? Annen dua etmiş, baban dua etmiş.